Türkiye Diyanet Vakfı Kurban Bayramı'nda seksen bir ülkede kurban kesim organizasyonu yürütüyor. Yüz binlerce kişi vekaletle bağışta bulunuyor. Peki bu süreçte hangi hassasiyetler gözetiliyor? Sorunun yanıtı için söz T R T Haber muhabiri Züleyha Cebeci ve konuğunda.
Türkiye Diyanet Vakfı seksen bir ülkede kurban kesim faaliyetlerini sürdürüyor. Binlerce kişi de Türkiye Diyanet Vakfı'na vekalet verdi. Biz de o kurbanların kesildiği yerlerden birindeyiz. Mısır'dayız. Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi İdris Bozkurt Hoca yayın konuğumuz. Kendisiyle burada vekalet verilen o kurbanlar kesilirken hangi hassasiyetler gözetiliyor? Tüm detayları konuşacağız. Sayın Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Züleyha Hanım.
Hocam, aslında insanlar vekalet veriyorlar. Elbette Türkiye Diyanet Vakfı'na güveniyorlar ama gözleri görmediği için, kurbanlar yurt dışında kesildiği için ister istemez dini usullere göre kesiliyor mu diye bazı soru işaretleri olabiliyor. Bunları giderebilmek adına böyle bir yayın gerçekleştiriyoruz. Siz de öncelikle Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi olarak günlerdir burada gözlemliyorsunuz. O hassasiyetlerden bize bahseder misiniz? Neler gözetiliyor hayvanlar kesilirken?
Züleyha Hanım, teşekkür ediyorum. Bu vesileyle seyircilerimizin bayramlarını tebrik ediyorum. İnşallah e, bu tür bayramlar insanlığın hayrına vesile olur temennisiyle sözlerime başlamak istiyorum. Tabii ki e, vekaleten kurban organizasyonlarını e, yapan birçok kurum ve kuruluşlar var ki olmalı da, kurban ibadeti vekaleten gerçekleştirilebiliyor. Burada uyulması gereken kural e, yani vekil olan kurum veya kişi ne yapması lazım? Müvekkilin dini hassasiyetleri aynıyla sahada da yansıtması lazım. Bunun için Diyanet Vakfımız yıllardır bu organizasyonu yapıyor ve yaparken de Din İşleri Yüksek Kurulumuzun bu konudaki e, fetvalarını, hatta bu konudaki mutlaka uyulması gereken kuralları, ilkeleri sahada yansıtıyor. Yansıtıyor mu diye de e, ne yapıyoruz? Denetçilerimizi gönderiyoruz. Hatta sahada bizzat uygulama esnasında bizler de bulunuyoruz. İşte biz şu anda Mısır'da bu organizasyonu şu ana kadar üç tane entegre tesise gittik. E, şu anda e, üçüncüsündeyiz. Burası geniş bir yer. Hem bir çiftlik, efendim hayvanları görüyoruz ve hayvanların efendim o usule kesilip kesilmediğini de ne yapıyoruz? Bizzat kendimiz, sizler de müşahede ettiniz. Orada ne yaptık gördük. E bir defa e, seçim esnasında bu hayvanlar kurbanlık yapılabilir bir hayvan olduğunu bir defa ne yapıyoruz? Görmüyoruz, görüyoruz. Hatta son aşamada artık kesime gelirken bu hayvan ne yapıyoruz? Sağlıklı mı? Efendim kurban olmaya engel bir e, mazereti var mı? Kusuru var mı? Hatta bir de ne yapıyoruz? Bunları tartıya çıkartıyoruz. Belli bir standartların altında mı veya üstünde mi diye.
Velev ki hocam o tartıda az geldi, beklenileri karşılamadı ya da son anda işte uygun olmadığını fark ettiniz. Burada nasıl bir yol izliyorsunuz?
E, tabii ki bu usuller e, konulan o kriterler uygulanmıyorsa e, ne yapıyoruz? Onu tasnif dışına bırakıyoruz. Yani artık paydaş kuruluşta diyoruz ki hayır, bu bizim kriterlerimize uygun değildir diyoruz. Ya kesim esnasından önce tamamen dışarı çıkartıyoruz, kestirmiyoruz. Eğer kesim esnasında İslami usullere uyulmadığı ise, hayvan telef edildiyse onu da kurban olarak kabul etmiyoruz.
Bazı noktalarda son teknolojiye göre kesimlerin yapıldığını gördük. Bazı yerlerde hayvanlar yerde kesilebiliyor ya da başlarına çuval gibi bir şey geçirebiliyor. Hepsine baktığımızda hocam bunların arasında bir farklılık var mı dini anlamda?
E, açıkçası e, hepimiz yani küçük yaştan beri hayvan kesimlerine e, ne yapıyoruz? Nezaret ediyoruz ve görüyoruz. Burada aslında kasapta kaynaklanıyor. İster klasik usul olsun, isterse modern usullerle olsun. Burada iş insanla bitiyor. Yani eğer e, kesici kasap diyelim, e, o kesim işlemini profesyonelce yapıyorsa, klasikte de efendim veya cihazla yapıyorsa, modern e, orada da eğer işini sağlıklı yapamıyorsa bu sefer problem e, ne yapıyor? Baş gösteriyor. Burada uyulması gereken kural nedir derseniz, e, efendim hayvana eziyet vermemek. Hangi usulü denerseniz deneyin. Yani e, bir hayvan kesim esnasında efendim e, kesileceği stresine sokmamak onu. Bir de kesilecek e, tabii ki mutlaka e, biz e, kurbandaki e, yegane rüknün İrakatü'd-dem deriz. Kanın vücuttan ne yapılması, boşaltılması deriz. Onun hangi usulde daha kolay, eziyet vermeden boşalması gerçekleştiriyorsa onu gerçekleştirmek lazım. Onu sağlamak lazım. O da nedir? Nefes ve yemek borusu. Ayrıca iki ana arter damardan birisinin kesilmesi. Ve e, gördüğümüzde de bunlara uyulduğunu görüyoruz. Her iki usulde de bu mümkün. Tabii ki yerine göre. E, yani teknolojinin uygulandığı yerler var. Yoksa e, şu anda Afrika'da birçok ülkede belki bu teknoloji görmese de klasik usulle de kurban kesildiğini görüyoruz. Burada önemli olan şey hayvana eziyet vermeden ve İslami usullerde e, efendim aykırı bir ne diyeyim e, uygulama olmadan ne yapmak lazım? Bu işi gerçekleştirmek lazım.
Burada bulunma amacınız, seksen bir ülkede bulunma amacınız da zaten bu bayram süresince bu değil mi hocam? Gözlemlemek, denetlemek, tedbir almak.
E, tabii ki bunun için buradayız. E, ülkemizi temsilen ki e, bizlere e, bu vekaleti yüz binlerce insanlar vekalet vermişler. Bu vekaletleri burada yerinde görmek, hatta tatbikinde de bizzat işin içinde olmak üzere buradayız ve e, vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Onlar adına, onların bize emanet etmiş olduğu kurbanları en iyi şekilde İslami usullere göre kesilip hatta işlenmesini ve mağdur muhtaç olan coğrafyaya da gönderilmesini sağlayacağız.
Teşekkür ediyorum bu özel bilgileriniz için, yayınımıza konuk olduğunuz için. Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi İdris Bozkurt Hoca yayın konuğumuzdu. T R T Haber'e özel açıklamalarda bulundu. Mısır'da Filistin'e, Gazze'ye gönderilecek olan o kurbanlara vekalet ediyoruz ve burada o kurbanlar kesilirken hangi hassasiyetler gözetiliyor? Yine seksen bir ülkede hangi hassasiyetler gözetiliyor? Tüm detayları aktardı.